Vazgeçtim. Vazgeçiyorum, bitti. Beni benden alırcasına bakan gözlerine bakmayacağım artık. Yüreğimi ısıtan ellerini tutmayacağım. Sesimi dahi duymayacaksın. Tüm benliğimle gidiyorum ben. Bitti artık. Çıkar, kopar, sök, at beni yüreğinden. Çünkü ben vazgeçtim. Senden vazgeçtim.
İnanmıyorum sana. Yapamazsın. Gidemezsin. Sen gerçek değilsin. Bir anda ne oldu sana? Neden değiştin? Bensiz sana ölüm gelir. Aminim. Bundan adım kadar eminim. Lütfen bana doğru söyle. Ne olur söyle. Sana ne oldu böyle? Kalbin ağlıyor. Senin bilmiyorum. Gözlerim bakarak konuş hadi. Bakamıyorsun işte. Bakamıyorsun işte. Bakamıyorsun.
Hayır, yalan değil. Sana söylediğim ne varsa gerçek. Ben vazgeçtim her şeyden ve sana dair hayallerim yok artık. Ne kadar zor olsa da başarmam gerek. Benim için artık virane olan bu sokakları terk ediyorum. Ben yokum, bitti. Unutacağım seni. Sen de unut beni. Bak gözlerine. Bakıyorum ve söylüyorum senden. Vazgeçtim ben. Bir daha asla göremeyeceksin beni, asla. Çünkü her şeyden vazgeçtim ben. Her şeyden. Belki de hayattan bile.
Sen bir karıncaya bile incitemezsin. Benim yüreğimi nasıl yangına çevireceksin? Böyle yaktın, ben yaktım. Söyle kalbim, dayanır mı sensizliğe? Deprem gibi yıkıp döküp bir anda gittin. Kendini parçaladın, yüreğimi. Sensiz olan kalbimle baş başa kalmak istiyorum ben. Çaresiz kalmak istemiyorum. Çok zor, çok zor.
Hayat zor gelir bana. Ben böyle yaşamayı asla istemiyorum.
Lütfen böyle yapma. Anlayacaksın beni. Zamanı gelince anlayacaksın beni.
Tamam git. Git artık yeter. Hiçbir şey söyleme bana. Bitti diye biliyorum. Gözyaşlarım dinmez. Benim şu belki ben seni gerçekten sevdim. Ama ben de vazgeçtim. Fakat senden değil, kendimden vazgeçtim. Kendimden vazgeçtim. Elveda.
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 Elveda.